Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte M S P kullanıcı adı ve parolamı vereceğim. Bir saniye. Kullanıcı adımı yazıyorum arkadaşlar. İnanmazsanız siz buradan bakın. Bir saniye arkadaşlar, parola istiyor. Evet arkadaşlar, yazıyorum, size burada bakın. yirmi bir Esra X. Şifreme giriyorum.
Selin on dokuz on dokuz.
Evet.
Tekrar ediyoruz. Kullanıcı adı yirmi bir Esra X. Şifre ise Selin on dokuz on dokuz. Şimdi aynen.
Mutlaka olacaktır arkadaşlar.
Şimdi giriyoruz.
Oturmamızı açalım. Açılıyor.
Gidiyoruz. Şimdi açılacak, göreceksiniz. Oradan kıyafetlerini, kıyafeti alıp kendi hesabınıza da gönderebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.